Devlet çok güzel evler yapmış. Devlet bizim kapının önüne kadar da parkelidir. Çamur yoktur elhamdülillah. Yerimiz güzeldir. Devletten memnunuz. Bir sene içerisinde yaptılar. Hani bir sene de çekmedi yani. Ee, çok güzel yaptılar. Çabuk yaptılar. Şu anda içindeyiz yani memnunuz.
Afet denildiğinde sadece deprem değil, diğer afet türlerinin de son zamanlarda bir hayli zarar verebileceğini toplum olarak da görmüş olduk. Bizim afetlerle alakalı çalışmalarımızda öncelikle hazırlık, sonrasında müdahale ve en son olarak da iyileştirme çalışmalarına öncelik veriyoruz. Afetler olmadan önce tedbir alabilmek adına yaptığımız çalışmalarla birlikte afet olduktan sonra kurtarma çalışmaları yapıyoruz sahada. Tamamıyla bu işlemler bittikten sonra özellikle iki bin on bir yılında ilimizde gerçekleşen deprem sonrasında iyileştirme çalışmaları da şu an gözle görülebilir seviyede. İyileştirme çalışmalarında öncelikle ön iyileştirme dediğimiz vatandaşlarımızın acil olarak barınma ihtiyaçlarını, iaşe ihtiyaçlarını karşıladığımız bir süreç yaşıyoruz. Burada öncelikle çadır, sonrasında konteyner kent, sonrasında da kalıcı afet konutları üzerinden işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bizim buradaki en büyük hedefimiz toplumumuzun afetlere karşı dirençli bir toplum haline gelmesi, yapılarımızın da aynı şekilde afetlere karşı dirençli yapılar haline gelmesini amaçlıyoruz. Bu minvalde yaptığımız iyileştirme çalışmalarında konteyner kentlerden sonraki kalıcı afet konutları sürecinde gerek şehir merkezlerinde gerekse kırsal kesimlerde TOKİ, yani Top, Toplu Konut İdaresi Başkanlığı projeleri kapsamında afetlere karşı, özellikle depreme karşı da dirençli yapılar oluşturmaya gayret ediyoruz. Özellikle Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın kırsal bölgelerde yaptıkları proje çerçevesinde ahırlar ve konutlar tamamıyla depreme karşı dayanıklı olarak imar ediliyor.